Jakks Pacific tuvalet kağıdı fırlatıcısı. Gördüğünüz üzere modern pazarda çok sayıda oyuncak bulunuyor. Bu oyuncaklar arasında çok popüler olan silahlar da var. Hatta bazı oyuncaklarda hemen hemen her şeyi cephane olarak kullanabilirsiniz. Örneğin bu oyuncakta cephane olarak tuvalet kağıdı kullanılıyor. Nasıl mı? Üreticiler her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüş. Tuvalet kağıdı rulosu özel bir tutucağa takılıyor. Aynı zamanda silahın üzerinde suyla dolu küçük bir şişe bulunuyor. Tetiği çektiğinizde oyuncak küçük bir parça tuvalet kağıdı koparıyor. Bu parçayı ıslatıyor ve daha sonra ateşliyor. Tuvalet kağıdı ıslandığında ağırlaşıyor ve güçlü bir mermiye dönüşüyor. Ayrıca savaştan sonra ortalıkta hiç iz kalmıyor. Tek yapmanız gereken kağıt parçalarını toplamak ve merminin atıldığı yerdeki ıslaklığı silmek. Bu oyuncak yalnızca yirmi dolara sizin olabilir. Backyard Blasters Colt bin dokuz yüz on bir. Bazı oyuncaklar oyun oynarken size yaşınızı unutturacak şekilde tasarlanmıştır. Büyük ihtimalle bu tarz oyuncaklarla oynarken tıpkı çocukken yaptığınız gibi cesur ve güçlü bir süper kahraman olduğunuzu hayal edersiniz. Backyard Blasters'ın geliştirdiği Colt bin dokuz yüz on bir de bu oyuncaklardan biri. Oyuncak popüler M bin dokuz yüz on bir yarı otomatik tabancayla aynı boyutlarda ve aynı tasarıma sahip. Oyuncak çok renkli mermileri ateşlese de mermilerin bu renkli görüntüsü sizi keyiflendirmeye yetiyor. Oyuncağın ateşleme menzili üç nokta altı metre ve atışların doğruluğu zamanla azalmıyor. Bu oyuncaktan birkaç tane alarak arkadaşlarınızla gerçekçi bir şekilde savaş oyunları oynayabilirsiniz. Bu arada mermiler renkli olduğu için yere düşen mermileri çimlerde bulmak son derece kolay. Bir silah ve on parlak uçlu merminin fiyatı on üç dolardan başlıyor. Laser X. Gerçekçi silahların hayranı değil misiniz? O zaman Laser X'e bir bakın. Fütüristik görüntüsü sayesinde bu oyuncak kendinizi bilim kurgu evrenindeymiş gibi hissetmenizi sağlayacak. Laser X'in parlak bir ışığı bulunuyor ve bu ışığın rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Oyuncak mermi kullanmadığı için oyun sırasında yaralanma riskiniz de oldukça az. Laser X mermi yerine diğer oyuncuların üzerine takılan hedef cihazını takip ediyor. Rakibinizi vurmak için bu hedef cihazına nişan almanız ve tetiği çekmeniz gerekiyor. Cihazın parlaklığı söndüğünde oyuncu elenmiş oluyor. Oyuncağın atış menzili üç yüz metre. Bu sayede oyunu daha geniş bir alanda oynayabilirsiniz. İki silahtan oluşan oyuncak setinin fiyatı otuz dolar. Halo Gear.
Herhalde topun ne olduğunu ve ne için kullanıldığını açıklamamıza gerek yoktur. Ancak top birdenbire parlamaya başlarsa oynadığınız oyunun on kat daha eğlenceli olacağını söyleyebiliriz. Bu yüzden Hello Gear'ın ürettiği bu ürünlere bir bakmalısınız. Bu top özel holografik parçalarla kaplandı. Satın aldığınız paketle birlikte gelen spor gözlükleriyle baktığınızda topun nasıl parladığını görebilirsiniz. Üretici birçok farklı model sunuyor ve bu toplarla basketbol, Amerikan futbolu ya da futbol oynayabilirsiniz. Ürünün fiyatı kırk beş dolarla altmış dolar arasında. E-Flite T yirmi sekiz Trojan. Çocukken kumandayla yönetilen en az bir tane elektrikli oyuncağınız olmuştur. Ancak yaşımız ilerledikçe bu hobi hepimize sıkıcı gelmeye başlamıştır. Peki ama son yıllarda uzaktan kumandalı oyuncakların yeni bir seviyeye çıktığını biliyor muydunuz? E-Flite şirketinin ürettiği T yirmi sekiz Trojan hava aracı bunun harika bir örneği. Bu oyuncak bin dokuz yüz ellili yıllarda üretilen Amerikan eğitim uçağının bir kopyası. Oyuncağın gövdesi özenle hazırlanmış ve her yeri ayrıntılarla donatılmış durumda. Üreticiler modelin daha hızlı gitmesi ve daha güçlü olması için çok çalıştı. T yirmi sekiz Trojan havalanıyor, gökyüzünde süzülüyor ve neredeyse gerçek bir hava aracı gibi yere iniş yapıyor. Üstelik bu sırada oyuncağı kontrol etmek de son derece kolay. Bunlara ek olarak oyuncak yüz on iki santimetrelik kanat açıklığıyla ideal boyutlarda. Oyuncağın minimum fiyatı iki yüz dolar. Cyber Shoes. Kabul etmeliyiz ki artık kimse bir çift sanal gerçeklik gözlüğü görünce şaşırmıyor. Ancak bu, bu alanda yeni icatlar yaşanmıyor demek değil. Örneğin bu cihaza bir bakın. İsminden de anlayabileceğiniz gibi Cyber Shoes oyunlarınız esnasında giyebileceğiniz bir çift ayakkabı. Bu ayakkabıları kendi ayakkabılarınızın üzerine giydiğinizde cihaz hareketlerinizi okumaya başlıyor. Bu ayakkabılar sayesinde oyun boyunca sandalyenizde oturup hareket ediyorsunuz ve kendinizi bir anda sanal dünyanın içinde buluyorsunuz. Geliştiriciler Cyber Shoes kullanırken sandalyede oturduğunuzu bile unutacağınızı iddia ediyor. Buna ek olarak cihaz oyunu daha güvenli bir hale getiriyor. Çünkü sandalyede oturduğunuzda kazayla birine ya da duvarlara çarpma ihtimaliniz azalıyor. Ve tabii ki bu pozisyon V R gözlüklerle aktif olarak oyun oynayan oyuncuların mide bulantısı yaşamasını önlemeye yardımcı oluyor. Ürünün fiyatı iki yüz seksen dokuz dolardan başlıyor. Pong Knockout. Arcade oyunlarının hayranıysanız o zaman bu inanılmaz makine tam size göre. Üstelik bu cihazı eviniz dahil her yere koyabilirsiniz. Ancak bir uyarıda bulunalım. Bu makineden alırsanız arkadaşlarınız daha sık misafirliğe gelebilir. Peki ama bu oyuncak ne? Pong Knockout, bu ünlü eski oyunu modern bir ortamda oynamanıza olanak sağlayan bir makine. Cihaz çok hoş bir şekilde süslenmiş ve masanın etrafına çekilen led şeritler sayesinde masa neon renklerde parlıyor. Ayrıca kullanıcıya kolaylık sağlaması için masanın her köşesinde bardak tutucular bulunuyor. Küçük sayılabilecek bu makine üç metre yüksekliğinde ve yüz elli beş santimetre genişliğinde. Bu cihaz size dört yüz elli dolara mal olacak.
Flybotic Air Wheels. Yalnızca kırk dolara ikisini birden almak varken neden uzaktan kumandalı helikopterle uzaktan kumandalı araba arasında seçim yapasınız ki? Hayır, iki ayrı oyuncağı da satın almaktan bahsetmiyoruz. Silverlit'in ürettiği bu hibrit aracı almaktan bahsediyoruz. Flybotic Air Wheels'in başlıca özelliği iki şekilde hareket ettirebiliyor oluşu. Oyuncağın altında bulunan dört tekerlek, oyuncağın mini araba gibi yumuşak zeminlerde hareket ettirilmesini sağlıyor. Yalnızca bir düğmeye basarak da oyuncağın modunu değiştirebilir ve üzerindeki pervaneyi çalıştırabilirsiniz. Bu sayede oyuncak havalanmaya başlar. Mekamon V iki. Hadi bu videoyu daha komplike ve daha gelişmiş bir oyuncakla bitirelim. Kendinizi gerçek bir robot üreticisi ya da robot pilotu gibi hissetmek ister misiniz? Hangisini istediğinize kendiniz karar verin. Mekamon V iki, çocuklara ya da yetişkinlere robotiğin temellerini öğretebilecek bir robot oyuncak. İnanın bize, bir an bile bu robottan ayrı kalmak istemeyeceksiniz. Oyuncak sahibine birçok imkan sunuyor. Mekamon V iki uzaktan kumandalı bir oyuncak gibi görünüyor. Ancak bu oyuncağı birçok farklı ayarla kişiselleştirebilirsiniz. Uzaktan kumanda görevi gören mobil uygulamasıyla robotun hareketlerinin hızını, gövdesinin yüksekliğini, bacaklarının pozisyonunu, adımların yüksekliğini ve daha fazlasını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kullanıcı bu oyuncakla yeni hareketler yaratmayı öğrenecek ve sonunda robot kontrolü konusunda inanılmaz derecede becerikli biri haline gelebilecek. Bu noktada dans eden bir robot ya da profesyonel bir akrobat yaratmaya ne dersiniz? Bu robotla yapabilecekleriniz tamamen hayal gücünüze kalmış. Mekamon V iki aynı zamanda sanal rakiplere ya da benzer robotlara karşı savaşabilir. Mobil uygulaması bu tarz görevler için geliştirilmiş gerçeklik teknolojisini kullanıyor. Son olarak Mekamon V iki size sanal programlamayı da öğretiyor. Kullanıcı robotu kontrol etmek için nasıl kod yazacağını öğreniyor. Oyuncağın perakende fiyatı üç yüz dolar.